Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu Bağkur borcunu nasıl ödeyebiliriz? Ödeme yapacağımız adres şurada adres satırında gördüğünüz kısım. Buraya tıkladığınız zaman sizi E-Devlet giriş sayfasına yönlendiriyor. Şimdi buradan E-Devlet erişim bilgilerimizle oturumumuzu açacağız. Giriş yap butonuna basıyorum. Bu gördüğünüz sayfa geldi. Sayfa aynı sayfa. Şu anda biz oturum açtık. E-Devlet kullanıcı, burada Sezgin Anlama, benim ismim soy ismim yazıyor. Sorgu türü kendi nam ve hesabına çalışma tahsilatları. Burayı seçiyorum. Sorgu tipi Bağkur geçmiş dönemi seçiyorum. Eğer cari dönem varsa cari dönemi seçersiniz. Bulunduğunuz dönemi. Ben geçmiş dönemi seçiyorum. Çünkü borcum geçmiş dönemden. T C kimlik numaram otomatik olarak geldi. Borç sorgula butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi sorgulama başarılı. Burada sorgu I D, sicil numarası aslında benim T C kimlik numaram. İsim soy isim. Burada borç I D, borç türü dört B Bağkur vadesi gelmeyen borç tahsilatı. Devamında öyle yazıyor. Bağkur no yazıyor. Son ödeme tarihi, borç detayı sekiz yüz yirmi yedi nokta yirmi T L. Şimdi benden sekiz yüz yirmi yedi nokta yirmi T L alacak. Ödeme yap butonuna basıyorum. Böyle bir sayfa geldi karşıma. Onaylıyorum. Ödeme sayfaları şu anda kapalıdır. Ödemeye devam edemezsiniz. yirmi iki sıfır on beş arasında ödeme işlemi yapılamamaktadır. Şu anda saat kaç? yirmi iki kırk altı. O zaman demek ki bu saat aralığında daha sonra tekrar deneyeceğim. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Şu anda bir Eylül iki bin yirmi iki saat yedi elli beş. Tekrar giriş yaptığımda beni ödeme sayfasına attı. Bakınız buradan kredi, banka kartı ya da B K M Express üzerinden ödeyebilirsiniz diyor. Şimdi burada kart bilgilerini istiyor benden. Şu anda bir hizmet ücreti yok. Kart bilgilerini bir girelim. Kart bilgilerimi girdim fakat burada yirmi nokta altmış sekiz T L'lik bir ücret çıktı. Hizmet ücreti kart ihraç eden kuruluş tarafından tahsil edilmektedir diyor. Kabul edebilirsiniz ya da etmeyebilirsiniz ama kabul etmezden önce bir şey deneyeceğim. Bakalım Ziraat Bankası üzerinden yaptığımız zaman da ücret istiyor mu? Ziraat Bankası internet şubesi hesabıma girdim. Sol tarafta ödemeler, S G K prim tahsilatları, tahsilat türü, tahsilat grubu, kendi nam hesabı, geçmiş dönem, kimlik numarası, devam. sekiz yüz yirmi yedi nokta iki tamam. Devam ediyorum. Üzerine tıklıyorum. Devam diyorum. Evet, sekiz yüz yirmi yedi nokta iki lira ödeniyor Ziraat Bankası üzerinden ödediğimiz zaman. Buradan ödediğimiz zaman hizmet ücreti istiyor. Ama ben kartla ödemeye devam edeceğim. Yani bunu bilerek yapacağım. Yani bu hizmet ücretini ödeyeceğim. Ödeme yap butonuna basıyorum. Burada niye sekiz yüz yirmi yedi nokta yirmi T L yazdı anlamadım. Neyse, onayla butonuna basıyorum. Ödemem yapıldı. Tekrar borç sorgula diyorum.
Sorgula. Gördüğünüz gibi sicile ait yapılan sorgulamada borç bulunamamıştır. Bu kadar. S G K yani Bağkur borcumuzu bu şekilde ödeyebiliriz. Şu anda kart hareketlerime bakıyorum. Son işlemlerim S G K Ankara şeklinde sekiz yüz yirmi yedi nokta yirmi T L kesti. Ama sekiz yüz kırk yedi nokta seksen sekiz T L kesmesi gerekiyordu. Gelen bildirimde de sekiz yüz kırk yedi nokta seksen sekiz T L diyor. Yani bu yirmi nokta altmış sekiz T L nerede anlamadım. Yani son işlemim evet bu. E, İlginç bir durum var. Yani burada ödeme yaparken hizmet ücretinin kesileceğini gösterdi ama cep telefonu bildirimine de kesildiğine, o şekilde kesildiğine dair bilgi geldi. Ama S M S'e girerken sekiz yüz yirmi yedi nokta yirmi T L'lik kesti. Hareketlere bakıyorum. Şuradan tekrar kredi kartı hareketlerinden bakayım. Evet, burada provizyondaki işlemler kısmında sekiz yüz kırk yedi nokta seksen sekiz T L gözüküyor. Detaylara basalım. Aynen, tamamdır. Provizyonda kalmış işlem. Provizyonda kaldığı için öyle gözüküyor. Çünkü normal değildi yani. Hani şey anlamadım ya, siz gördünüz şu anda. Hani ne anlatmaya çalıştığımı gördünüz. Tamam, demek ki o yirmi nokta altmış sekiz T L'yi de kesmiş. Çünkü provizyonda böyle gözüküyor. Bu provizyondaki işlem henüz yansımamış bir işlem. Muhtemelen böyle yansıyacaktır. Ama ne zaman yansır, yansır mı yansımaz mı, doğrusu nedir? Şimdi ne kadar süre bekleyeceğim de bilmediğim için sadece hani bu kafa karışıklığı olabilir sizin tarafta da. Bunun bilgisini bu şekilde vermiş olayım. Umarım açıklayıcı bir içerik olmuştur. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.